Pati Pixel'den herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Roblox nasıl indirilir ve Roblox'a nasıl giriş yapılır bunu göstereceğim. Ee, dilerseniz videomuza geçelim ama videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle Google'ı açıyoruz ve buraya Roblox yazıyoruz. Bakın Roblox'u indir dediğimde, önce bekleyelim biraz. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu site güvenli bağlantı sağlamıyor diyor. Yani Roblox'u indiremiyorum. Ama benim şu an göstereceğim taktikle Roblox'u indirebilirsiniz arkadaşlar. Benim Roblox'u indirmek için kullanacağım bir V P N var. Bunu birçoğunuz biliyordur belki de. Bu V P N Browsec V P N. E, bu V P N sayesinde Roblox'u indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben Browsec'i açacağım. Bakın şu an Fransa'ya bağlı mesela benim V P N'im. Herhangi bir ülkeye bağlanın, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ben V P N'i açtım. Kapatıyorum. Ve tekrar Roblox'u indir diyorum. Bakın. Şu an o verdiği hatayı, yani bu site güvenli bağlantılar sağlanmıyor hatasını şimdi vermedi arkadaşlar. Bu işlemden sonra Windows uygulamasını indir diyoruz. Buna basıyoruz bir kere. Bekleyelim. Burada bir şeye basmaya gerek yok. Evet, bakın gördüğünüz gibi sağ köşede geldi. Bak. Bakın arkadaşlar, Roblox Player Installer. Burada Roblox iniyor şu an. Şimdi tabi Roblox'u böyle indirip bırakmayacağız. Yani Roblox'tan sonra başka bir şey daha indirmemiz lazım. Bunun adı da bir nokta bir nokta bir nokta bir, yani herkesin bildiği Cloudflare Warp V P N arkadaşlar. Benim Roblox'u oynamak için kullandığım V P N'ler arasında birinci listededir Cloudflare. Yani ben çokça kullanırım. Şimdi öncelikle Cloudflare Warp yazalım şuraya. Warp'ı da indirmemiz lazım. En üstte çıkan, hatta en üstte değil, o Cloudflare'ın docs şeyi. Burada bulunan one nokta com, yani bir nokta bir nokta bir, buna tıklıyoruz. Böyle bir ekran karşınıza geliyor arkadaşlar. Buradan eğer Mac kullanıyorsanız Mac'i, Windows mu, Linux, Linux mu nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Linux kullanıyorsanız bunu, Windows, işte burada seçenekler size göre. Ben Windows'u kullanıyorum. O yüzden Windows'u tıkladım.
Şu an sağ köşede gördüğünüz gibi Warp iniyor. Cloudflare Warp olarak burada iniyor. Şimdi sizi bekletmek istemem arkadaşlar bunun inmesiyle. Cloudflare Warp insin, ben tekrar videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, V P N'imiz indi burada. Şimdi öncelikle Cloudflare'ı kuralım arkadaşlar. Kurum yapmanız gerek. Next diyelim, install diyelim ve öncelikle kuralım bunu. Bekleyelim. Evet, complete the Cloudflare Warp Setup Wizard diyor. İleri diyelim, kabul et diyelim. Evet, finish dedim. Şurada bulunan arkadaşlar bu gizli simgeleri gösterme imlecinden bakın şuraya gelmiş gördüğünüz gibi. Buna basıyoruz. Bakın. Pardon, kapattım yanlışlıkla. Şimdi bir Warp var arkadaşlar. Yani Cloudflare Warp'ın bir Warp versiyonu. Bir de gördüğünüz gibi bir nokta bir nokta bir nokta bir. Bu şeyi var versiyonu. Siz Roblox'a girmek için arkadaşlar Warp özellikli bir nokta bir nokta bir nokta bir bunu kullanacaksınız. Ee, şimdi öncelikle V P N'imizi şöyle bir açalım arkadaşlar. Bekleyelim. Ve bağlandı, internetiniz gizli diyor. Bakın şurada da bir simge geldi zaten. Şimdi buradan gelip Roblox'u kuralım sonra. Bekleyelim. Bu arada arkadaşlar eğer videom işinize yararsa aşağıdan like atıp kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve sol köşede çıkan Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın diyelim. Biraz uzun sürüyor herhalde Roblox'un açılması. Ya Warp'a tıkladım. Tekrar açalım Roblox'u ve evet, geldi Roblox'un ekranı. Installing Roblox diyor. Bekleyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Roblox açıldı şu an. E, yüklenme tamamlandı. Bekleyelim. Hatta oyun yeni yüklendiği için şöyle warp'ımızı da bir kapat aç yapalım. Sonra Roblox'a girelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Roblox'a giriş yaptım başarılı bir şekilde. Ee, şimdi hesaba gireyim, geliyorum. Gördüğünüz gibi e, hesabıma giriş yaptım ve girdim Roblox'a. E, isterseniz şöyle bir denemek amacıyla bir Brookhaven'a gireyim şöyle ben. Bekleyelim açılmasını. Tekrar bir gir çık yapalım. Ya da Murder Mystery girelim. Evet, gördüğünüz gibi Murder Mystery'e girdi arkadaşlar. Bekleyelim. Yüklensin komple. Evet, açıldı. He, şansa da e, oyun başlamış. Yani gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde girdik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videom hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.